Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yirmi bir oynuyoruz. Polo ile beraber. Gördüğünüz kadarıyla bu oyun kumar oyunundan başka bir şey değil. Yani hemen oyuna geçelim. Polo bir oda yapmış, evet. Bak bak bak, animasyonlara bak, amına koyayım ya. Evet arkadaşlar, burada bir testere var. Bu testere birazdan birimizin kafasının içine dalacak. Evet, şimdi bu matematik oyunu gibi bir düşünün. Bu arada soranlar varsa da şurada şurada göstereyim de. Dur yani. on ikide başlamıştı. Şuradan göstereyim de. Saat şu an saat kaç ya? Dur. Saat şu an böyle. Bize iki tane kart verildi. Şu siyah olan kart öbürüne görünmüyor. Yani öbür kişiye görünmüyor. Yani Polo şu iki yazan kartı ben de kendi kendi ekranında göremiyor. Şimdi böyle olacak. İki tane sayı görüyorsunuz ya ekranda. Şimdi soldaki numarayı sağdaki numaraya oldukça yakın, yani oldukça yakın ya da tam o numarayı getirmeye çalışacağım. Yani ekranımızda gördüğün on altıyı yirmi bir yapmaya çalışacağım. Bunu da kart çekerek yapacağım. Birden on bire kadar kartlar var. Ve bir şekilde kumar oynayarak, şansıma inanarak bu kartları yirmi bir, bak burada yaptığım gibi yirmi bire tutturmaya çalışacağım. Şimdi Trump kartları hakkında konuşuyoruz. Polo bir Trump kartı attı. Yani bu Joker kartı gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bir sürü Trump kartı vardır. Oyunun nasıl gideceğini, nasıl nasıl olacağını, hiç, her şeyi değiştirebilirler. Evet, şimdi Polo'nun attığı kart mesela sağdaki sayıyı yirmi birden yirmi yediye çeviriyor. Ayaz da bu Polo'nun attığı Trump kartı yok edecek bir Trump kartı atıyor. Her turdan önce iki tane Trump kartı alıyorsunuz. Evet, burada Kurnaz Polo iki, ta-, iki son sayımızı değiş tokuş edecek bir Trump kartı atıyor. Bu da beni çok bok bir duruma sokuyor. Çünkü artık bir, benim işe yarayacak bir Trump kartım kalmıyor. Ve yirmi birden daha yükseğim. O yüzden Polo yirmi birden daha alttaysa ka-, direktmen kazanıyor oluyor. Sonra havalı Ayaz havalıca kaderini kabul edip kaybetmeye hazırlandı. Evet, gördüğünüz gibi burada testere beni kesmiyor ve yeni yukarı çıkıyor. Bu bir turlu oyun, yani bir-, birkaç tur daha kaybedersem ben gideceğim. Yeni tur, yeni kartlar, yeni şans. Umarım Ayaz bu turda daha iyi yapar. Hayır, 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 hayır. Testere şu an kafama okşuyor beyler. Ben biraz sıçtım. Kontroller şöyle bu arada. Sol mouse tuşuna basarsan yeni bir kart alıyorsun. Sağ mouse tuşuna basarsan öylesine pas geçiyorsun. Ve space'e basarsan da Trump kartı seçebiliyorsun. Turda iki kişi de pas geçerse sonuçlar belli oluyor. Ve testere birine yaklaşıyor.
Bu polo oynamasını iyi biliyor. Bak beni yine beni yine şey yaptı. Biraz sıçtım ben. Exchange. Bu yap aldığım bir tane kartı gideriyor. Hadi bir tane daha alalım. üç. Kötü. Ama bununla, bununla kalacağız artık. Lan lan. üç kere yirmi bir yaptı. üç kere. Bir tur daha kazanırsa testere beni öpecek. Evet. Kart almak biraz çok riskli ya. on beşten sonra kart almayı tercih etmem. Bekleyelim artık. Evet! Let's go! Bak bu tur beni yenemez bak. yirmiye çok yakınım. Sadece bir numara var, tamam mı? Bir numara. Lan. Ah be. Kaybettim ya. Neyse, iyi oynadı. İyi oynadı. İyi oynadı. Bir alkış hak etti, dur. Alkış hak etti. Alkış hak etti.